Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Photoshop'ta manipülasyonları göreceğiz. Manipülasyon ne demek? Göz yanılması demek. Photoshop'ta çok sıklıkla kullanılıyor arkadaşlar. Yapacağımız işlemin örneklerinden göstereyim size. Şu şekilde arkadaşlar bir tane yüzücü olacak, bir tane yol olacak ve en sonunda sanki yüzücü denizde değil de yolda yüzüyormuş gibi bir göz yanılması yapacağız. Hemen işlemimize başlayalım. Resimlerimizi açalım. Önce yol resmimi açıyorum arkadaşlar. Şimdi Place ile diğer resmimi ekliyorum. Yüzücü diğer resim geldi arkadaşlar. Şimdi bu resmi öyle bir ayarlayacağım ki tam yolda nereden nereye geçmesini istiyorsam o şekilde ayarlıyorum arkadaşlar. Mesela şöyle yolun şu tarafını aldım ve sanki burada karşıdan karşıya geçiyormuş gibi sağ tıklayıp place diyorum. Daha sonra arkadaşlar bu resmin yüzücü seçili iken opasitesini %50 yapıyorum. Opasitesini, el opaklığını 50'ye ayarlayarak biraz daha saydamlaştırıyorum. Daha sonra arkadaşlar şimdi maskeleme yapacağız. Maskeleme için geliyorum. Quick Selection Tool'u seçip, tabi yüzücü katmanındayken seçip arkadaşlar sadece yüzücüyü seçiyorum. Sadece yüzücüyü şu şekilde seçtim. Yüzücüyü seçtikten sonra arkadaşlar gelip şurada maskelemeyi tıklıyorum. Maske işaretine. Tıkladığım zaman gördüğünüz gibi şu şekilde bir maske oluştu. Daha sonra arkadaşlar fırçaya geliyorum. CTRL B'ye de basıp da gelebilirsiniz. Fırçaya geldikten sonra yumuşak uçlu seçiyorum ve geliyorum. Etrafını birazcık arkadaşlar etrafından biraz su yüzeyine çıkaracak şekilde etrafından şu şekilde basarak geliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra CTRL J ile kopyasını alıyorum arkadaşlar. Şu maskeyi aldığım seçeneğin ve geliyorum ona aşağıdakini katmanını hard light yapıyorum. Çünkü etrafını bir kat daha gideceğim ve bu sefer tekrar fırçamı alıp yumuşak uçlu yapıp Etrafından bir kat daha gidiyorum arkadaşlar. Etrafından bir kat daha gidiyorum yüzücünün. Gördüğünüz gibi bir kat daha gittim. Bunun opaklığını daha da düşülteceğim ki yol ile bütünlüğü daha iyi olsun. İlk katmanım benim yüzücünün olduğu katman. O %50 idi. Bu %26, 25'lere getiriyorum. Bunu da %25 yapıyorum. Zaten yol katmanımın opaklığı %100. Neden? Daha saydam bir görüntü olsun diye araya iki tane yüzücüyü iki katlı koyduk. Birinci katmanında daha belirgin yüzücü, etrafındaki su katmanını ise kopyalayarak yaptık ve oranın katmanını hard light yapıp opaklığını daha da düşürdük. Şimdi yapacağımız işlem de arkadaşlar şuradaki maviliği yol rengine getirmek. Yani şuradaki gördüğünüz gibi turkuaz rengi, buradaki su rengini yol rengine getirip iki resmin renk dengelerini sağlamak. Bunun için arkadaşlar renk katmanı ekliyorum. Yani geliyorum Hue Saturation ekliyorum. Bu bizim renk katmanımız oluyor. Gördüğünüz gibi ekledik ama eklemeden önce şöyle bir işlem yapmam lazım. CTRL Z ile geri alayım hemen. Arkadaşlar CTRL'ye basarak şu iki katmanı seçiyoruz. CTRL D ile seçimi iptal ettim. CTRL'ye basarak şu iki katmanı seçtim arkadaşlar. Yüzücü ve yüzücü kopyayı seçtim. Daha sonra Shift'e basarak gelip grup işaretine basıyorum arkadaşlar. Bastığım zaman gördüğünüz gibi ikisini ne yaptım? Bir grup haline getirdim. Bunu neden yaptım? Çünkü ikisini artık bir işlem uygulayacağım için teker teker hepsine uygulamak yerine getirdim. Bunları bir grup yaptım. Artık bunlar bir katman gibi gözükecek ve onlara bir işlem yapacağım. Şimdi gelip Hue Saturation renk katmanımı ekleyebilirim. Ekledim arkadaşlar. Ekledikten sonra şurada gördüğünüz gibi Hue renklendirme ayarıydı. Saturation doygunluk ayarı, Lightness da parlaklık ayarıydı. Geliyorum, benim buradaki maviliğim ne olarak geçiyor? Çiyan olarak geçiyor değil mi? Bu renk çiyan rengi. Hangi rengi değiştirmek istiyorsanız onu tıklayabilirsiniz. Çiyanı tıkladığım zaman çiyan rengi yok olsun, griye dönsün istiyorum. Bunun için yapacağım işlem saturation'ı sıfırlamak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saturation'ı sıfırladığım zaman o su gidiyor ve yerine ne oluyor? Bir grilik oluyor. Neden? Çünkü rengini aldık, doygunluğunu aldık arkadaşlar.
Daha sonra şimdi benim yüzücü ile olan işlemlerim bitti. Belki daha fazla ne yapabiliriz arkadaşlar? Yolu bulanıklaştırabiliriz ki biraz daha birbiriyle uyumlu olsun. Bunun için filtre uygulayacağız. Tabii yol katmanına tıklayacağım. Tıkladıktan sonra filtre geliyorum. Bulanıklaştırmayı nereden yapıyorduk? Blur'dan yapıyorduk. Blur'da Gaussian Blur'a tıkladığım zaman arkadaşlar şurada bulanıklık ayarları var. Mesela 2 yaparsanız daha keskin olabilir. Ama ben 1 yapacağım. Ya da 1,5 da yapabilirsiniz. 1,5 yapayım arkadaşlar. Şu şekilde yolu da biraz bulanıklaştırarak birbirlerine daha uyumlu hale getirebilirsiniz. İsterseniz daha net yapabilirsiniz. Ya da yolu bulanıklaştırmayabilirsiniz. Küçük bir manipülasyon örneğiyle iyi günler.